Anne buraya girdim ya, çok rahat anne kayne.
Alya sahura kalkacak mı?
Kalkacağım.
Ama oruç tutacak mısın sen? Niye sahura kalkıyorsun o zaman?
Ama akşam yiyeceğim.
Ne?
Ama akşam yiyeceğim.
Ama yarın bir gün tut bari sen orucu.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Ne yiyeceksin gece?
Gece ne var?
Ne istiyorsun? Çok yağlı böyle tuzlu şeyler yemek çok susamaz. Çünkü su da içemiyoruz ya.
O işte.
Evet.
Hiç. Hiç.
<laughs> Akşam ezanına kadar.
Ülke ezanı mı çalıyor?
Ne?
Ülke ezanı mı çalıyor?
<laughs> Ülke ezanı değil. <laughs> Ezan okunuyor ya hani anneciğim, namaz kılıyoruz ya.
Hı hı.
Hani akşamları yiyorduk ki biz geçen sene, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Hani akşam ezan okunuyordu. Sonra iftarımızı açıyoruz.
Evet. Ne oldu?
Ondan yapacağız ya yarın. Gece kalkacaksın sen, sahur yapacaksın, yemek yiyeceksin ya. Oruç tutacaksın ya.
Ha.
Ha, çok böyle tuzlu yağlı yemek ki çok susama, su da içemiyoruz yani, onu diyorum.
Akşam ezanı neden su içemiyoruz?
İşte oruç öyle bir şey. Yiyip içmiyoruz. Vücudumuzu biraz dinlendiriyoruz.
Neyse ki benimki yarım günde.
Yarım gün canım, hemen geçiyor zaten.
Ne oldu? Ne almış?